Oyun detayları. Bazen oyunlarda size gösterilen hikayeden çok daha fazlası vardır. Etrafa baktığınız zaman keşfettiğiniz detaylar kimi zaman sizi üzebilir, kimi zaman gülümsetebilir, kimi zamansa tüyler ürpertici olabilir. Bu detayları oyunu oynadığınız anda fark etmekse zordur. İşte bu yüzden ben Osman Ege, bugün sizlere bazı oyunlardaki ürkütücü detayları anlatacağım. Hitman iki, Miami The Finish Line görevi, yarış arabaları, pahalı yaşam tarzları ile içerisinde ürpertici detay beklemediğiniz bir görev. Ancak bu görevde ilerlediğinizde bir akvaryuma geliyorsunuz. Arka planda izlenebileceğinizi bilmeden. Eğer sniper'ı açıp yukarı doğru bakarsanız tabelada Live Exercise in Progress yazıyor. Egzersiz devam etmekte. Başlangıçta ters gözüken hiçbir şey yokken kafanızı çevirip sniper ile aynı yere tekrar bakarsanız yazı Live Exorcism in Progress'e dönüyor. Şeytan çıkarma işlemi devam etmekte. Ardından tabelanın yanında arkasında bir haç bulunan manken kafasını size doğru çevirmeye başlıyor. Sniper'ı kapattığınızda ise kayboluyor. Tekrar ortaya çıktığı yerse arkanız oluyor. Doki Doki iki bin on yedi yılında çıktığı zaman çoğu kişiyi etkilemeyi başarmıştı. Başlangıçta tatlı bir kitap kulübünde liseli çocukların hikayesini dinliyormuşsunuz gibi gözükse de daha sonrasında hikayenin evrildiği yer başlı başına tüyler ürperticiydi. Depresyon, anksiyete, kişilik bozuklukları, intihar eğilimleri derken karakterlerin hepsi kendi içerisinde sorunlarını yansıtıyordu. Ancak oyunu biraz kurcaladığınızda size yansıtılan hikayeden çok daha derinlere inebiliyorsunuz. Oyunun dosyalarını kurcaladığınızda her karakterin kendi dosyasında gizli mesajlar buluyorsunuz. Yuri'nin karakter dosyasını kurcaladığınızda ise bulduğunuz şey diğerlerinden daha ürkütücü. Yuri'nin karakter dosyasında bazı sayılarla karşılaşıyorsunuz. Bu sayıları yazı diline çevirdiğinizde ise bir mektupla karşılaşıyorsunuz. Genç bir kızın rastgele birini öldürmenin nasıl bir şey olduğunu merak etmesiyle ilgili bir mektup. İşlerse bu noktadan sonra biraz daha ilginçleşiyor. Kısa bir süreden sonra oyuncular bu mektubun sadece oyunda yer almadığını, oyunun çıkışından iki yıl öncesinde Linda Watson adında on dokuz yaşında bir kızın bu mektubu yazdığını keşfediyorlar. Modern Warfare'da Livestock adlı map'te etrafı biraz incelerseniz rastgele alanlarda gizlenmiş oyuncak ayılarla karşılaşabilirsiniz. Bu ayıları bulup tek tek yok ettiğinizde ise son olarak yerde iki tane oyuncak ayı beliriyor. Bu oyuncak ayıları aynı anda yok etmeyi başardığınızda ise ayıların yok olduğu yerde bir ayinin kalıntılarıyla karşılaşıyorsunuz. Ardından bu ayinde kurban edilmesi gereken kişinin siz olduğunuzu anlamak çok uzun sürmüyor.
Ürkütücü detaylar sadece single player oyunlarda ya da son dönemlerde çıkan oyunlarda yer almıyor. Devasa bir online oyun olan World of Warcraft'ta bile böyle bir detayla karşılaşmanız mümkün. Oyuncular her sabah saat yedi olduğunda Goldshire isimli kasabanın sokaklarında altı tane gizemli çocuğun belirdiğini keşfettiler. Bu çocukları takip etmeye karar verdiler. Kimilerinin söylediğine göre çocuklar bir süre sonra kayboluyordu. Ancak bazı oyuncular bu çocukları yeterince takip ettiklerinde ürkütücü bir olayla karşılaştıklarını söylediler. Bu çocuklar bir süre ormanda yürüdükten sonra bir eve geliyorlar. Bir pentagram işaretini oluşturacak şekilde sıralanıyorlar. Ardından ise oyunda şu sesler duyuluyor.
You will die.
Bu olayın ise bir süre sonra oyundan kaldırıldığı söyleniyor. Far Cry oyunları açık dünyasıyla birçok oyuncuyu kendine bağlamayı başarıyor ve bu açık dünyaları da içlerinde birçok gizem bulunduruyor. Beşinci oyunda haritanın bir yerinde kanalizasyon var. Bu kanalizasyonun girişinde ise kırmızı bir balon. Başlangıçta bu balonu gören birçok oyuncu bunun It filmindeki palyaçoya gönderme olduğunu düşünebilir. Ancak bu balonun hikayesi burada bitmiyor. Bu balondan çok da uzak olmayan bir yerde bir korku evi var. Eğer ki evin ışıklarını açarsanız karşınızda bulunan evin camından birinin sizi izlediğini görebiliyorsunuz. Bu kişinin bulunduğu yere gittiğinizde ise orada kimse olmadığını görüyorsunuz. Gördüğünüz tek bir şey oluyor. Kırmızı bir balon. Balonun altında ise bir telefon. Telefon çalmaya başlıyor. Cevap verdiğinizde ise duyduğunuz şey bu oluyor. Sonic C D bin dokuz yüz doksan üç yılında çıkmış olan bir platform oyunu. Bu kadar eski bir oyun olmasına rağmen içerisinde ilginç bir detay barındırıyor. Ana menüdeyken belirli tuşları girdiğinizde Sound Test adında bir ekranla karşılaşıyorsunuz. Burada yer alan kısımları ise kırk altı, on iki ve yirmi beş sayılarını girdiğinizde karşınıza çıkan şey bu oluyor. Sonic oyununda bile sizi ürperten bir detayla karşılaşabiliyorsunuz. Garip resimler, garip bir şarkı ile Japonca yazılarının olduğu bir ekran görebiliyorsunuz. Bunu ilk kez keşfettiğinizi düşünün. Bayağı rahatsız edici. Ancak ilginç olan kısımsa şu. Bu ekran aslında oyunda ürkütücü bir ekran olsun diye düşünülerek konulmuş bir şey değil.
Japonca yazıyı çevirdiğiniz zaman ekranda aslında Infinite Fun Sega Enterprises yazıyor. Resmin sağ altında ise Image by Majin yazıyor. Çoğu insan Majin'in kelime anlamından dolayı bunun şeytanı simgelediğini düşünse de yıllar sonra ortaya çıktı ki bu isim aslında oyunun tasarımcılarından birinin nickname'i. Ürkütücü resimler aslında bu tasarımcının kendi yüzüyle Sonic'in yüzünü değiştirme girişiminden kaynaklı. Müzik ise oyunun Amerikan versiyonunda yer alan son boss'un soundtrack'i. Tüm bunlar birleştiğinde Majin oyuna aslında kendince bir easter egg eklemeye çalışmış. Ancak sonuç insanların rüyalarına giren bu görüntü olmuş. Omori her ne kadar küçük bir indie oyunu olsa da tıpkı Undertale gibi oyuncuya şahane bir deneyim yaşatmayı başarabilen bir oyun. Sane adındaki bir çocuğun travmalarıyla başa çıkmasını oynadığımız psikolojik korku türündeki bu oyunda bir kısım tüylerinizi ürpertmeyi başarıyor. Arkadaşlarınızla gezdiğiniz sırada bir ayna buluyorsunuz. Bu aynaya ilk kez baktığınızda bir sorun yokmuş gibi gözüküyor. Ancak bu aynaya bakmaya devam ederseniz bir süre sonra hoş olmayan bir görüntüyle karşılaşıyorsunuz. Rollercoaster World oyunu kendinize Luna Park inşa ettiğiniz bir oyun. Luna Parklarda ise korku evlerinin olması pek de şaşırtıcı bir olay değil. Ancak bu oyundaki korku evi oyun içerisindeki insanları korkutmaktan çok oyunu oynayan kişiyi korkutmaya yönelik. Bu eve girip içerisinde gezdiğinizde hayaletler sizi kovalamaya başlıyor. Yakaladıklarındaysa ölüyorsunuz. Ancak korkutucu olan tek kısım bu değil. Eğer bu eve girip hiçbir şey yapmadan biraz beklerseniz duyduğunuz şey bu oluyor. Duyduğunuz bu sesleri tersten dinlerseniz size bir mesaj verdiğini öğreniyorsunuz.
Satan comes soon. Evil devil comes alive. You can live no more. He takes you to his old, old world. It called hell.